Merhaba arkadaşlar, bugün URF modunda TEEMO oynayacağız.
Hazırım.
Wild Rift'te Urf'un son kalan iki günü. Bu süreçte olabildiğince oyun oynamaya çalışıyorum.
Minyonlar harekete geçti.
İzci yemeğinin asla hafife al.
Teemo'yu da seviyorum burada oynamayı. Açıkçası çok tilt bir şampiyon. Oyun başında kör ve görünmeziyle, oyun sonunda ise mantarlarıyla gerçekten yani güzel bir karakter.
Onların boyu uzun ama aklı kısa. Emredin liderim.
Kimse de sevmiyor açıkçası karşı takıma gelmesini. Ben de karşı takıma gelmesini sevmiyorum açıkçası. Yani genelde eğer alt piklerdeysem banlama taraftarıyım.
Keşfe çıkıyorum.
Jhin ve Teemo'yuz lane'de. Karşımızda Ahri ve Syndra var. Karşıda jungle var. Yani bazı oyunlarda
Tam teçhizat hazır.
İlk kan döküldü.
jungle alınmıyor. Şu an bir fight'tayız.
Takımından biri katledildi.
2, 3, 4.
Birebir bir takas yaptık. Bazı oyunlarda arkadaşlar jungle almayı tercih etmiyor. Jungle almak mantıklı mı? Bence mantıklı kesinlikle.
Bu biraz yakıcı.
Çünkü URF da olsa burada da objektif önemli oluyor.
Çabucak.
Ve şimdi soloda mesela biz iki kişiyiz.
Rakip katledildi.
Karşı takım bir kişi. Karşı takımdaki o bir kişi level olarak üstünlük sağlıyor.
2'de 2. Rakip katledildi.
Ekstra olarak Hecarim'imize oldukça kolay bir şekilde gank atabiliyor. Ama ilk gank'i başarısız oldu.
Onların boyu uzun ama aklı kısa.
Gördüğünüz üzere bizim arkadaşlar bir tık gank'i alt ettiler. Karşımızda da Ahri ve Syndra var.
İlk kule yerle bir oldu.
İkisinden de açıkçası şöyle Ahri'nin E'sini veya Syndra'nın E'sini yememeye çalışıyorum. Yani stun veya bu öpücüğü yememek istiyorum.
Bu biraz yakıcı.
O yüzden fazla da bakın yedim ama çok kule altında olduğum için problem olmadı.
2, 3, 4.
Evet, bize bir gank girişiminde bulundu Ezreal. Ama sonuç vereceğini pek sanmıyorum.
Emredin liderim.
Bu arada benim Jhin'le gitmiş. Zyra gelmiş onun yerine.
Rakip katledildi.
Kendi aralarında koridor mu değiştiler anlamadım.
Üst kule saldırı altında.
Ama ben gelmedim Jhin. Beni almadın. Ay bak Syndra geliyor.
Bu biraz
Seriye bağladı.
Pardon, Lissandra geliyor. Buradan bir kill. Ahri geliyor. Ahri de bir kill çıkartmak isteyecektir. Wow.
2'de 2.
Tamam, o öldü, o da öldü.
Aman vermiyor.
Çok güzel, çok güzeliz.
Rakip katledildi.
Base'imi bozma lütfen.
Lissandra gene geldi.
Teçhizat hazırım.
Ama Lissandra'yı gene öldüreceğiz muhtemelen. Evet.
Durdurulamıyor.
Öyle de oldu. Hemen base'imizi atalım. Riven bizi atlamadan. Daha sonra ben soloya doğru bir yolculuğa çıkayım.
Hazırım.
Çünkü orada Jhin'i denk getirmeye çalışıyorlar.
Buraya kadar.
Hatta getirdiler bile, yetişemedim maalesef.
Takımından biri katledildi.
Emredin liderim.
Şöyle en azından bir aydınlatma alalım. Başaramadık. Şöyle görünmezimizi kullanalım. Şuraya ward atalım. Ward'un süresi az kalmış, bitecek.
Seriye bağladı.
Şöyle ara yolları bir mantarlıyorum. Mantarlıyorum pardon. Wow. Şöyle denemelerde bulunacağım arkadaşlar yani. Çünkü bak gördüğünüz üzere herkes gezerek oynuyor oyunda. Bizim de gezmemiz şart yani. Mecburuz.
Bir rakibi katletti.
Şöyle kolayca bir killimizi aldık. 155 gold verdi.
Rakip katledildi.
Lissandra. Buradakine de göz koymuştum açıkçası ama olmadı. Şöyle direkt Ignite'ımızı koyalım.
Üst kule saldırı altında.
Can çalması ah be.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladı.
Arkadaşımızı kurtaramadık ama killimizi aldık. 375 gold. Allah bereket versin abi.
Rakip takım ejderi katletti.
Şöyle biraz vuralım. Hecarim bizim Blue'yu alacak galiba. Aa, Hecarim'e bakarken Lissandra'yı göremedik.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ama fark eder mi? Şimdi şöyle bir hareket.
Aman vermiyor.
Evet, başarılı oldu.
Rakip ikiledi.
Tamam, şu anlık problem gözükmüyor. Hecarim evet dediğim gibi bizim Blue'yu almış ama Ezreal yakalamış galiba Hecarim'i.
2'de 2. Aman vermiyorsun.
Onu kesebileceğini düşünmüyorum ama yakalayamaz muhtemelen.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Hecarim özellikle Urf'ta yani
Rakip katledildi.
Boyu uzun ama aklı kısa.
asla ama asla Yuumi'yi
Rakip katledildi.
aldırtmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ya first pick'ten almaya çalışıyoruz ya da direkt banlıyoruz. Çünkü eğer Hecarim'le işte ne bileyim Jinx'le, Jhin'le vesaire oynadığı zaman gerçekten önüne geçilemez bir şey.
Rakip katledildi.
Yani Yuumi gerçekten Urf'un böyle kilit noktalarından birisi açıkçası.
Durdurulamıyorsun.
Bu arada bir kill almışız. Nereden aldığıma dair.
Takımından biri katledildi.
Buradaki kill'i ben almadım diye hatırlıyorum çünkü.
Rakip katledildi.
Şöyle bir tane vurayım derken neyse kaçalım, sıkıntı yok. Görünmezimi açtım, vurdum. Benim mantarlarıma dokunmak yok. Syndra. Benim mantarlarıma dokunma arkadaş. Aslında onu da kesebiliriz ama şuraya bir yardımımız gerekebilir.
Takımından biri katledildi.
Çok güzel. Tamam, o ölecektir muhtemelen.
Ah be abi. Ölmedi. Neredeyse bir canım vardı. Yetmemiş damage'imiz.
Takımından biri katledildi.
Sen ona bas. Tutuşturumuzu bıraktık. Onu aldık ama maalesef Ahri'yi kaçırdık.
Buraya kadar.
Ahri bir de bizden 850 gold aldı sağ olsun.
Alt kule saldırı altında.
6-0-6 gidiyorduk. Oradan sağlam bir gold verdik yani Ahri'ye.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ahri şu an seviniyordur muhtemelen. Evet, Riven backdoor yapıyor.
Alt kule saldırı altında.
Lux oraya gidiyor.
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Biz de Lux'a bir yardıma gidelim hemen.
Takımından biri katledildi.
Tamam, çok güzel.
Rakip katledildi.
Şu an Riven'dan öndeyiz. Hem level olarak.
Orta kule saldırı altında.
Orada mantara bas oğlum. Aferin oğlum.
Bir rakibi katletti. Kule yıkıldı.
Sana hazırladım. Beni bırakma.
2'de 2.
Çok güzel ya. Çok güzel oynadık burayı ya.
Orta kule saldırı altında. Rakip katledildi.
Gerçekten güzel oynadık yani arkadaşlar burayı. Şöyle burada base atalım.
Seriye bağladı.
İnşallah burada bir wardları yoktur. Yoksa biz biraz perte çıkabilirdik orada. Wardları yokmuş herhalde. Hemen gene bir desteğe gidiyoruz. Gene Riven'a gidiyoruz.
Takımından biri katledildi.
Riven beni sevmiyor muhtemelen bu oyunda.
Aman vermiyor.
Çünkü sürekli üstüne atlıyorum. Şöyle gene etrafı biraz mantarlıyorum. Daha sonrasında şurada bir fight var. Hemen fight'a bir intikal edelim.
Kule saldırı altında.
Orayı aldık güzel. Evet. Çok güzel. Burayı da güzel oynadık takımca.
Durdurulamıyor.
Şuradakini alabilir miyim arkadaşlar? Teşekkürler.
Kule yıkıldı.
Şöyle biraz kuleye vuralım.
Hazırım.
3 kişi ölü şu an. Riven botta görüyorum.
Rakip katledildi.
Hatta Riven de öldü.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ama ilk başta mid'e gelecektir. Geleceklerdir.
Takımın ejderi katletti.
Şöyle biraz şey yaptım. Mantarladım. Büyük kurtu da alsam süper olur.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Ama maalesef burada çok kötü oynadım. Yani buradaki ormanı almak için, bu kurtları <laughs> almak için buradaki takım arkadaşımı görmedim. Görsem belki kurtarabilirdim. Hatta oradan kill de iki kill bile çıkartabilirdik yani. Çünkü şu an çok öndeyim ben.
Mükemmel.
Çok önde değilmişim, pardon.
Alt kule saldırı altında.
Benim 9 killim var ama 9 asistim var ama yani minyon kesmemişim ben.
Kule yıkıldı.
Ben gold olarak bayağı yani üstünüm sanıyordum. Neyse, önemli değil. Gene de Teemo'yuz.
Kendini aştı.
Yani hiçbir türlü problem yok Teemo olduğumuz için.
Seriye bağladı.
Şuradan kili çalmak istedim ama çalamadım.
Buraya kadar. 2'de 2. Aman vermiyor.
Buraları totem. Ne totem ya? Mantarladık arkadaşlar. O mantarımı da minyonlar için yedirmeyeceğim. Kusura bakmayınız. Hemen gene devam ediyoruz. Teemo mantarcılık AŞ. Orada Lissandra ve Hecarim'i gördük. Yol üstten.
Durdurulamıyor.
Oo. O Hecarim'i yakalayamayız muhtemelen ama. Ama şöyle bir hamle yaparsam ölmezmiş. O kadar damage'imiz yokmuş bizim.
Son nefesini verdi.
Zhonya'yı basamadım ya.
Ezip geçiyor.
Zhonya'yı basamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Basın basın basın.
Rakip katledildi.
Bas Hecarim bas. Ona da bas. Ona da bassan oğlum. Hah, ona bas. Ha, görüşü varmış orada. Muhtemelen bu base'deki görüşü açtılar. Oradan gözüküyor onlar.
Rakip katledildi.
Onun için ona basmadı. Ama bilmiyorum yani Hecarim'i kovalamak ne kadar mantıklı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Kestin ama bütün haritayı dolaştırdı adam sana sonuçta.
Rakip katledildi.
O yüzden ne kadar mantıklı olduğunu bilemedim yani. Ama burayı yalnızca kendileri
Rakip katledildi.
ölmedim.
Kendini aştı.
Ama henüz ölmedim.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şöyle gene yolları wardlayalım. 20 gold'umuz kalmış Rabadon'a da.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hem canımız yok hem Rabadon'u alabiliyoruz. Bir base'e gidelim hemen serisinden.
Seriye bağladı. Kuleye saldır.
Canımız fulleniyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Hemen direkt midden ışınlanıyorum.
Rakip katledildi.
Zaten 3 lane'den de şu an ittiriyoruz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Muhtemelen oyunun sonu gelmiş olması gerekiyor. Çünkü adamlarda da canlı arkadaş kalmadı açıkçası.
Takımından biri katledildi.
Ama gene savunmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Helal olsun, F vermediler.
Seriye bağladı.
Ama son 33 can. Minyonlar vuracaktır artık. Evet.
Mükemmel.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu YouTube'a ben yeni başladım.
Zafer.
Böyle videolar çekmek istiyorum. Gerek Wild Rift'te, Ranked'da bu arada Platelo'dayım. Yani o kadar iyi bir oyuncu değilim aslında ama iyi oynamaya da çalışıyorum aslında. Yani özel modlarda olsun, Ranked'da olsun, aram olsun. Böyle bu tarz videolar çekmek istiyorum. Beni desteklerseniz de eğer teşekkür ederim. İzlediğiniz için de teşekkürler. Sağ olun.